Mesela çok meşhur böyle klişeleşmiş sözler vardır. İşte eşler arasındaki işte hukuku da ifade eden sevgi mi saygı mı şeklinde. Biz şunu biliyoruz. Yani okuduğumuz efendim yüce kitabımızdan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatından ve eşleriyle olan hukukundan, mesela ben de bir işte insan olarak, bir eş olarak, sizin hocanız olarak, 19 yıllık evli bir insan olarak ben de çok rahat bir şekilde hani tırnak içinde bir tecrübe uygulanmış olarak kesinlikle önce saygı sonra sevginin gelmesi gerektiğini ifade ediyorum. Bu olursa eğer biz birbirimize karşı nazik, birbirimize karşı kibar olabiliriz. Çünkü sevginin olduğu yerde saygı yoksa, mesela hepinizi tenzih ediyorum. Sövgü varsa, kabalık varsa, nezaketsiz